Aleykümselam Bekir, hoş geldin. Bekir benim yayın donuyor ya. Onu halletmeye çalışıyorum. Teşekkürler. Aleykümselam Furkan. Arkadaşlar yayında donma var mı? Yayında donma var mı yok mu? Bir kontrol edebilir misiniz arkadaşlar? Teşekkürler Yusuf. Arkadaşlar inşallah düzelmiştir ya. Valla inşallah düzelmiştir. Yok şu an donma demiş. Ekran görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar? Bayağı bir biraz şey yaptı da bana. Şu an görüntü kalitesi nasıl? Ama hareket etmiyorum. Dur bakayım. Oyun oynarsam belli olacak. Neyse dur ben bir tanenizi alayım. Tamam mı? Ben bir tanenizi alayım arkadaşlar. Yanıma ee, şey yapayım. Şu etkinliğe bir gireyim. Ya vallahi arkadaşlar ayar çekmeye çalışıyorum işte. iki gündür, üç gündür hatta. Yani ne video yükleyebiliyorum internetin yüzünden, ne yayını halledebiliyorum. Şimdi bir dakika, kimi alayım? yedi yüz yirmi F P en fazla. Yok kanka bin seksen aldım şu an ya. Bekir bin seksen aldım. Ee, arkadaşlar oyundaki ismini söyle bakalım. Kaptan Yusuf demiş. Tamam. Yusuf gel abicim alayım seni. Oyuna gir. Hemen oyuna gir abicim, alayım seni. Hadi bakalım. Başka kimi alayım? Efendim Cumhur. Evet. Tamam. Lifi gel abi. Gel abi gel gel gel, bekleme yapma. Evet Yusuf, Lifi girin abi. Ha, evet Lifi buradaymış zaten. Hemen alayım. Yusuf gel abicim alayım seni de. Abi internet inşallah bu sefer düzelmiştir. Artık çıldıracağım yani. Abi bu üç kişi gösteriyor. Neden iki kişi oldu? Ee, Lifi.
Buna üç kişi girilmiyor mu? iki kişi mi giriliyor? Abi be alırız abicim. Neyse şuna bir girelim kankalar. Bir tur daha. Ben arkadaşlar şeye bakıyorum ben ya. Kasım yayın nasıl bu arada? Düzelmiş mi? Düzelmediyse vallahi var ya bu sefer artık delirtecek beni. Bu neden izliyorum. İnternetim full çekiyor. dört K destekli ama yedi yüz yirmi p en fazla. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar inşallah internet düzelmiştir. Bakalım. Abi yapma. Yapma be. Ulan yeter artık be. Abi bu tabletten mi oldu ne oldu ben anlayamadım ya. Telefonda bir sıkıntı yok. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sabır ver ya. Arkadaşlar hapı yuttuk ya. Vallahi hapı yuttuk. Yeminle hapı yuttuk ya. Abi bu ne lan? Ölmem inşallah. Hareket kaçabilsem kaçacağım. Hareket edemiyorum ki. Ulan interneti batsın ya. Of, vallahi bizi bitirdin ya. Yeminle internet bizi bitirdin ya. Baksana şuna ya. Vallahi arkadaşlar. Abi iOS yirmi altıdandır muhtemelen bende de. Ya ben de artık ona bulmaya başladım ya. Ama telefonda sıkıntı yok. Ya olmadı telefondan açacağım arkadaşlar canlı yayını ya. Ya tablet bokunu çıkarttı artık ya. Baksana şuna. Hareket edemiyorum ya. Vallahi yeminle bitirdim bizi ya. Of. Abi kupa kasamıyorum ya. Yayın yapamıyorum vallahi yeminle. O güç puanı severiz. Tablet de kapattım Kasım. Her şeyi kapattım. Her haltı kapattım. Yok. Modeme de ayar çektim. Yok. yedi yüz yirmiden bin seksene aldım. Ya bu başka bir şeyden kasıyor arkadaşlar ya. Vallahi ben anlayamadım gitti bu işi. Baksana bak hazıra basıyorum. iki dakika sonra geliyor ya hazır ya. Ulan ne acaba ne acaba ne acaba ya. Anlayamadım gitti. Oyun zevkim kalmadı ya. Şu internetin yüzünden. Allah Allah. Bu neyden olabilir ki?
I'm so shiny.
Neyse girelim bakalım. Vallahi bilmiyorum, ben Blaze modemi mi değiştireceğiz? Bir şeyler yapacağız da ne yapacağız bilmiyorum. Tamamdır, sendeyiz.
This is so exciting.
Sendeyiz Lifi. Abi kupa kasamıyorum ya. Baksana. Sıkmıyor karakter. Garibim Mac sıkmıyor. Şuraya girsek çıkamıyoruz. Ya bir dünya mesele yani ha. Volkan hoş geldin. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ya. Telefonu denesem olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok. Ya bir şeyler yapacağım. Olabilir, mantıklı aslında Kasım. Abi sıksa adam da öldü. Bakalım. Ölmem inşallah. Etkinlik de boşa gitmesin. Abi on enerjiyle bizi perişan etti ya. Abi sıkıyor mu sıkmıyor mu acaba merak ettim şu an. Mac. Herhalde sıkıyordur.